Tamam mısın? Peki.
Şimdi
Kurdele gelince mi açarız? Kurdele şimdi gelebilecek.
Şimdi gelirse bağlayalım.
Tamam, o zaman sor kurdeleyi hemen getirtebiliyor mu? Perdeleri
O zaman bağlayalım ondan sonra.
İki senedir bildiğiniz üzere küresel salgın Covid'den dolayı kapalıydık. Çünkü bizim burası oldukça yoğun oluyor. Ee, bulaşı engellemek mümkün olmayacaktı. O sebeple kapalıydı. Ee, bugünlerde de biraz seyrelmesi sebebiyle ve yoğun talep üzerine e, ailemiz son bir hafta e, peygamber aşıklarını hasret giderme hususunda e, lütufkar davrandılar sağ olsunlar. E, biz de tedbirler hususunda e, valiliğimiz ve belediyemizle birlikte, onların destekleriyle birlikte dışarıdan itibaren e, sıra hususunda epey tedbirler aldık. E, insanların sıraya girdiği noktaları daralttık. Arada mesafeler olacak. Ziyaretçilerimizden bunu hasreten rica ediyoruz. Ayrıca e, maske hususuna da dikkat etmelerini rica ediyoruz. Sıra seyrek olunca e, akışta, sirkülasyonda, ziyaret sirkülasyonu da sağlıklı ve hızlı bir şekilde ilerleyebilecek. Hiçbir ziyaretçimiz e, sırada çok fazla beklemeyecek ve hızlıca ziyaretini gerçekleştirebilecek. Bu tamamen onların göstereceği özveriye bağlı. E, kendi aralarındaki mesafeye e, ne kadar dikkat ederlerse dışarıda o kadar az beklerler ve hızlıca ziyareti tamamlarlar. Her zaman olduğu gibi genel güvenlik tedbirlerimiz alındı. Bugün size az evvel müşahede ettiniz, temizliğimiz vesaire her şeyimiz yapıldı, bitti. Yarına hazırız inşallah. Yarın saat onda açacağız. Ee, akşam ikindi namazı sonrasına kadar bu takriben altıyı buluyor. Ee, ziyarete açık.